Hoş kome. Merhaba arkadaşlar, ben Muci, zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız aga? Siren Head'in ormanına gideceğiz. Gel aga, gel garajla gidelim. Siren Head'in ormanına gideceğiz bugün. S- sıkıntılı mı sıkıntılı birader. Onu da söyleyeyim yani. Siren Head'i bir S C B efsanesi ama şimdi ben şöyle kendi anlatayım size. Bir ormanda bir varlık, Siren Head'i varlık varmış. Sen sesleri statik veriyormuş. Ben bakalım verecek mi, bizi de kameraya vereceğiz arkadaşlar. Daha çok böyle videolar için aşağıda unutmayın. Bakın şu an gidiyor sokağa. Yani sen çekersin, ben bakarım arka ortada. Bir harita çizeceğiz işte. Bir harita bulduğumuzu söylüyoruz. Şimdi bu geldik mi? Geldik bak. Aga bak. Burası Siren Head'in ormanı. Bakıyor musun? Şimdi burada bir harita olması lazım. Ben şimdi burada duruyorum, bir harita yapacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, Siren Head inanılmaz derece güçlü. Oha! Bak harita bulduk mu? Görüyor musunuz? Bak. Güneş de belki gözükmüyor. Bak şurada bakabilirsiniz. Şimdi haritaları bir yere toparlamak lazım. Aa, bir tane daha var lan. Tam şu kutunun arkasındadır. Bak. Görüyor musun? Birleştireceğiz şakalar. Oha. Bir tane daha. Arkadaşlar bir tane daha bulduk. Sen şaka yapıyorsun. Bu ne lan? Aa, bahsettiğim şey bu. Bu benim bahsettiğim şey bu. Sen her bu birader, bak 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 bak, görüyor musun? Elimde tuttuğum şey Siren Head'in kısmı. Sen şaka yapıyorsun abi bak. İnanmıyorsan bak bak. Oha. Şimdi bunu alıyorum aga. Bunlar bizim için önemli. Ama seni de çok benziyor, görüyor musun? Görüyor musun? Şimdi sen de o bana biraz şöyle, ah bak. Biz tam şu bölgedeyiz bak. Bak. Güzel koyalım bak aga. Şimdi bunu koyayım da belli olmasın. Şimdi bak. Bu Siren Head. Bak. İlk hangi haritayı bulmuştuk? Bunu bulmuştuk birader. Değil mi? Evet, bunu bulmuştuk. Bunu tam ortaya koyuyorum birader. Tam ortaya, tamam mı? Tam şunun ortasına koyacağım. Tam şöyle. Tam burada olacak, tamam mı? Sonra bir tane daha bulmuştuk. Bu böyle olur. Bu büyük ihtimal duvar var. Yani taş gibi, duvar gibi bir şey bu. Bunu da ayrı bir tane koyuyorum.
Bir tane haritada bulduk. Üstünde ceset diyor bak. Görüyor mu bilmiyorum bak. Üstünde ceset olan kısmı şu şekilde yan koyacağım bunu da. Bunu yan şekilde koyuyorum ve en son ne bulmuştuk lan? Harita şey oldu birader. Evet. Bak en son Serhid'in kısmı bak. Görüyor musun tekrardan bilmiyorum bak. Bak. Serhid'in kısmı. Bunu da buraya koyuyorum. E, sanki biraz yanlış mı yaptık? Yok oğlum, doğru yaptık. Sanki bu burada değildi. İlk bulduğumuz harita buydu. Buydu oğlum, bu bu. Nasıl? Bak burada ceset diyor. Ceset o zaman tam tersi. Dur. Tam tersi değil. Tam tersi o zaman. Dur. Bunun arkasında olmalı. Şöyle mi oluyordu? Evet. Bak. Tamam. Hata. Hata yaptık. Dur. Bak şöyle olacak. O zaman. Ama bak oldu mucit. Bak görüyor musun? Oldu birader. Demek ki biz hata yapmışız. Gel. Gel bak birader. Bak şimdi. Bak bu biz buradayız. Tamam mı? Bak bak biz buradayız. Biz buradayız ya. Bunlar böyle ağaçlar var. Ağaçlar. Biz buradan geçmiştik. Bak biz buradayız. Sonra buna geçeceğiz, tamam mı? Buradan geçip buna geçiyoruz. Bak. Görüyor musun? Bak şu an bunu buraya bulacağız. Ondan sonra ceset kısmına gireceğiz ve sonrasında bunu kullanacağız. Tamam mı? Tam şu haritanın üstüne koyduğum anda Serhat geldiğini söyleniyor. Yani iki hay bunları bir tamam, şurada ceset yazıyor bak. Ceset. Okuduğumu bilmiyorum ceset. Şimdi açırsanız sembol yapma vakti geldi arkadaşlar. Hadi sembol yapalım. Maddelerimiz var. Bak bu maddeler önemli. Bak nasıl madde yapılır sana göstereyim. Bak. Şöyle yapıyorum bak. Bak şimdi bunu ortasına koyacağım. Haritanın Serhat'ın gelmesiyle oluşacak. Nerede bak. Bak nasıl yaptım bunu sana göster bak. Bak görüyor musun? Böyle bir sembol yaptım ve büyük ihtimalle Serhat gelecek. Yani inşallah gelir. Sen... Lan ses sese geliyor.
Ananı satayım. Muzik. Sen sesi geliyor lan bana bile sen sesi geliyor. Şu an sen sesi gelmiyor ama. Sıkıntılı gelmiyor. Ha sikome. Bahçesi bu herhalde. Evet. Testere var lan. Muzik. Kapat kapat. Kanka kanka. Bilmiyorum. Ne oluyor? Oğlum bu sen sesi neden? Sikome. Sen sesi geliyor. Sen het geliyor. Abi sen het geliyor kaç abi. Müzik var değil senin. Arkadaşlar olmadan komple çıktım. Şu an buradayım. <sighs> Demek ki sen başımızdaymış aga. Sen musallat doğdu. Bilemiyorum. Ya olabilir, olmayabilir. Çünkü şehir güçlü bir şey. Eğsi bir tüy mok. Oh. Kamera nerede? Kamera nerede oğlum? Ben dedim kamera. Evet yok mu? Kamera şöyle bir fırlattı birader, sen sesi geliyor şu an. Sen sesi geliyor, şöyle bir müzik oluyor, müzik oluyor. Ne oluyor lan? Oğlum, oğlum ne oluyor? Lan sen sesini seviyor. Müzik oluyor. Lan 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 ben göremiyorum. Ben göremiyorum lan. Ben göremiyorum lan. Kaç kapıyı, kaç kaç kapıyı. Abi geliyor, sen sesi geliyor. Sen geliyor, sen geliyor. Müzik Egen gidiyor, Egen gidiyor, Egen gidiyor. İşte Egen gidiyor, Egen gidiyor, Egen gidiyor. Lan oğlum Egen gidiyor, lan Egen gidiyor. Lan, lan, tamam lan. Oğlum ben bana bozuluyor. Abi koş.
Oy, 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 oy. Çabuk çabuk, başla, başla. Çok sıcak. Hey, hey. Asansör çağırdım. Asansör geldi oldu. Geldiyse bana söyle. Onun sakın geldi senede. Hop geldik. Uh. Tabii tabii tabii. Çabuk. Çok sıcak. Cehennem. Video bir dakika duruyorum. Ha şu kome. Komunu şu dubla dersen. Hiç. Basabiliriz. Ölmüş olduk. Oh şu kome. Oh şu kome birader. Gördünüz mü? Bu tarz videolar için asla like, abone olmayı unutmayın ve hangi videolar seçelim? Yorumlar kısmında yazın. Ay ay ay. Ay ay ay. Ay ay ay. Ay ay oldu. Sesi bye. Peki.